Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye iki bin yirmi beşte ana kadronun takımlar oyununun beşinci haftası dün akşam gerçekleşti. Ee, takımlar kurulmuştu. Tepkimizi, yorumumuzu, hangi takımın ne yapabilirini dünkü videomuzda konuşmuştuk ve bu hafta e, Ayla'dan dolayı, yapılanlardan dolayı, eylem söylemlerden dolayı kırmızı takımın e, kazanmasını istiyorduk. Kırmızı giymiştik. Bugün de yine kırmızı tonlarda giydik. Ne oldu? İlk takım oyunu gerçekleşti ve kazanan e, Çağlar'ın kaptanlığında kırmızı takım oldu. Skor bu sezonun belki de MasterChef'in gelmiş geçmiş en acı, en farklı skoru oldu. on sıfır, on tabak yapıldı. Zaten bir tabak vardı, kilis tava. Onunu da kırmızı takım kazandı. Ayla rezil oldu. Ayla kepaze oldu. Eee kendi kazdığın kuyuya kendin düştün Ayla Hanım. Gerçekten seviyoruz. Efendi bir kişiliğin var. İyi beklentiyi çok iyi karşılayan yemekler yapıyorsun bu haftaya kadar. Ama işte e, kılavuzu karga olanın burnu pislikten çıkmaz diye de bir husus var. Bunun yanına da kimse e, daralıp gücenmesin. Ayla eşittir Sümeyye eşittir hezimet. Ve bir diğer husus daha var. İlk önce Ayla yapmış olduğu o e, hareketin takımı kurma konusunda, Çağlar'ı kırmızı takımı alma konusunda oraya geleceğiz. Oradaki yanlış hesap dün akşam patladı ama bu hesabın bir ortağı da Sümeyye'ydi. Ama ne hikmetse Sümeyye kesinlikle potaya gidecekti. Bu açık ve netti. Şeflerin koruma kalkanı altına girdi. İşte e, dokunulmazlık oyununda Sümeyye'nin dokunulmazlık alması kadar saçma bir sonuç olamazdı. Şefler dediğim ya her türlü oynuyorlar. Aslında Ayla kaptan değildi. Mert'in kaptan olması gerekirdi. Ayla'yı yaptılar. Sümeyye ikinci hafta tekrardan başını gösterdi ama yine ezildi. Ve şu bir gerçek ki geçen sene e, yine söylüyorum, ben eleştiriyorum. E, Beyza o kadar serüveni götürebilecek biri değildi. Bir hikaye yazıldı. Bu senede büyük ihtimal bu Sümeyye'ye bir hikaye yazacaklar ama Sümeyye istenilen performansı gösteremiyor. Ben bunu en başlarda eleştirmiştim. Şimdi Sümeyye dosyasına gireceğim. Ama Şefler dün akşam onu potaya gitmekten kurtardılar. Bakalım ne olacak potaya peki kimler gitti? Sümeyye dokunulmazlık alınca Sercan'ı yazdı. Oylamaya baktığımızda da Özkan gitti. E, adaletli oylama oldu mu tartışılır. İrem'e hiç oy çıkmadı tartışılır. Bu ayrı bir husus. Sosyal medyalarda bot hesaplardan paylaşımlar oluyor. Olmaması lazım. Bunlara itibar göstermemek lazım. Birileri yazmıştı. Bizim sayfamızda vardı. Sercan'la İhsan potaya gidiyor diye ama İhsan gitmedi. Bunun da gerçekçiliği olmadığını çıktı. Şimdi bazı sosyal medyalarda bu hafta Sercan'ın elendiği diye bir haberler geziyor. Ben bunlara fazla da itibar etmiyorum. Şimdi geliyoruz günün başına. Günün başına derken gün başladı. Gün başladığında bir şey size söylemek istiyorum. Bunlar yorumlarda var. Bakın bu kadar not almışım. Her şeyin notu var bende. Hoşuma gitti. Aha, o keyifliyim. Harbiden var ya o e, kilis tavadaki böyle yağ var ya, böyle kıymadan akan yağ var ya, onun gibiyim böyle böyle akıyorum böyle resmen var ya. Çünkü Ayla kendi kazdı kuyuya düştü. Şimdi Ayla'ya baştan soruyorlar. Ayla konuşuyor. Yok diyor ben diyor e, Çağlar diyor enerjik diyor. Çağlar zaten istiyordu tekrar kaptan olmayı falan. Ben o yüzden yazdım. Kıvırma Ayla. Kıvırma güzelim. Bak çok naif, iyi, efendi, ahlakı, aile terbiyesi çok güzel bir kızsın. Dilinde sivrilik yok. Fitne, gıybet duruşun yok. Ama kıvırma Ayla'cığım. Kıvırma. Orada Çağlar'dan başka herkes kaptan olmak istiyordu. Herkes, herkesi es geçtim. Bir Çağlar'ın mı tekrardan kaptan olmak istiyorum muhabbetine veyahut da Çağlar kırmızı kaptanlık değil mavi kaptanlığı istiyordu Ayla Hanım. Tekrar kırmızı kaptan beni seçin diye üstüne basarak bir şey söylemedi. Herkes kaptanlık istiyordu orada. Sen garantiye gittin. Sen iyi analiz yapamadın Ayla. Sen demek ki burada nötrsün. Sen İsveç'te de yarışmışsın, bir serüven yaşamışsın. Senin sırtın nasırlı olmalı, biliyor olman lazım. Ama burası Türkiye. Burada Türkiye'de her şey ülke, yurt dışına benzemez. Burada gıybet, fitne, entrika, dandin dandin her şey var. Seni ezer burası Ayla. Çok naif durma. Ha, ilerleyen haftalarda Ayla'nın da gerginleşebileceğini, söylemler olabileceğini ihtimali veriyorum. Ayla iyi analiz yapamadığını bir daha söylüyorum. Çünkü Ayla şunu düşünebilirdi. Bu kadar e, düşüncesiz bir hareket yapmasını eleştiriyorum.
Çağlar geçen hafta kaptan, kırmızı takım kaptanlığına Eylül seçtiğinde Çağlar gereksiz bir şov yaptı. Ters köşe yapayım dedi. Ters mantık. Tamam mı? Yemedi. Ayla bunu düşünüp ya geçen hafta Çağlar kurduğu takım o kadar kötü oldu ki üç sıfır yenildi ama öyle ama böyle. Çağlar bunu uyanmıştır. Çağlar bir daha öyle saçma bir kadro kurmaz. Zaten orada konuşurken de söylüyor. Bunu çakozlaması lazım Ayla'nın, çakozlamadı. Çünkü yanında fiskos da fiskos, fiskos da fiskos, börtlek börtlek bir Sümeyye vardı. Sümeyye onu hataya itti ve zaten dünkü yarışmanın sonrasında Sümeyye iyi de lafı geçirdiler. Neyse, Ayla gereksiz şey yapıyor. Yani kıvırma poşeleri yok diyor Çağlar. Geçtik bunları Ayla. on sıfır. Dile kolay. Bu rezaletin master hali. Hani ilk haftalar Gizem işte dokuz üç, yedi iki falan yenilmiştir. Ondan sonra Sercan kaptandı falan filan. Zart mekan ikinci şey oldu. E, karşısında Merve vardı falan. O da yendi ama bu e, iki bin yirmi beşe damga vurdu. Belki de MasterChef'in geneline bir damga vurdu. on sıfır. Tulum. Böyle bir şey yok. İnsan şapkasını önüne koyar ki şapka varsa. Neyse. Buradan şimdi e, baktık konuşuyorlar. Yine kahve muhabbeti, geyik muhabbeti, şefler soruyor. Barış neden kendi kendine bir e, ahkam kesiyorlar da anlamış değilim. Bak Barış arıza çıkaracak. Barış'ta bir kurt var. Barış e, kabına sığmayan birisi. Orada anlatıyor, gerek, yani gereksiz konuşuyor. Zaten bak zaten Barış ana kadroya elemelerinde giremedi. Yedeklerde de başarısızdı. Bir hikmet, bir rüzgar döndü. Birinci yemeği yaptı, ikinci yemeği yaptı, geldi. Yoksa Barış öyle kalifiye bir e, yarışmacı değil. Ama öfkesini kontrol edemeyip birileriyle hırgür yapacak mı? Bunu yapacak gibi gösteriyor. Tamam mı? Geçen haftayı hep dem vuruyor. Kendini üçte iki yap diyor ya. üçte ikide bir Özkan'ın yemeğinde pilavı azıcık lapa diye şefler bahane buldu. Aslında Barış'ın tavuğu çiğdi. Ondan sonrakinde Sezer tezgahın üzerinde unuttu. O da şansa geçti. üçte iki öyle yaptı. Barış hala gereksiz şeyler konuşuyor. Ay, yemeğe geleceğim. Geldik, şefler anlattı. Kilis tava. Bak oradan şefler diyor ki anlatmayacağız. Danilo diyor ki sakın Mehmet Şef. Ben Mehmet Somer diyor ki Mehmet Şef'i tutacağım. Asla ağzını açtırmayacağım. Geliyorum Mehmet Yalçınkaya'nın yanar döner hallerine. Cilveli cilveli konuşmalarına geliyorum. Onu da yakaladık. Adaletsizlik her yerden akıyor şeflerin paçalarından, kollarından. İki yüzlülük. Anlattığım zaman anlayacaksınız.
Eylül. Ha, Eylül. Geçen hafta kaptan üç sıfırdı. Bu hafta on sıfırlık mağlubiyetteki listenin içinde Eylül de var. Gizem Eylül'ü paket etti. Çat çat. Rövanşı aldı. on sıfır. Eylül Mort. Bir de oradan konuşurken böyle yüz hareketleri var ya. Kanalı değiştiresim geliyor. Allah'ın gücüne gitmesin. Ay. Ayla. Yani orada konuşuyor. Hani dedim ya, Sümeyye ile konuştum diyemiyor. Sümeyye ile konuştum ve Çağlar'ı aldım, seçtim diyemiyor. Ayla, bu notlarım var. <sighs> Kilis tava çıktı. Zeytinyağlılarda önceki hafta olduğu gibi Çağlar kim istediyse, kim el kaldırdıysa onu gönderdi. Allah'tan on sıfır kazandılar. Geçen hafta gibi zeytinyağlılarda yok, orada Mert el kaldırmıştı. Orada e, Gizem ben yaprak sarma diye el kaldırmıştı. Kaybedince Çağlar'a yüklenmişlerdi. Gereksizdi. Allah'tan on sıfır yendiler. Yine kendiler el kaldırdılar. İndiler aşağı. Yani rakip kimle olurum hesabına. Allah'tan yendiler. Kırmızılar el kaldırıyor. Şimdi rakibi biliyor. El kaldırıyor. Beni al. Beni gönder. Beni gönder. Maviden kimse öyle şey gibi, balkon kuşu gibi bakıyor. Ya kardeşim aşağıda ön arka yapıyor. Buraya öne bir kırmızı gel, mavi geldi mi? Kırmızıdan biri önde bir tane buraya geleceğiz. Buraya ben giderim. Şuna ilk, sen ilk beşe kadar bir şey yapamazsın. İkinci beşte rakipler belli. Bunu iyi analiz edecekler de ettiler. Neyse. Eylül Gizem. Gizem paket yaptı Eylül'ü. Özkan Sezer. Sezer yerleştirdi tabağı, çok güzel, on numara günün yemeği Sezer'in oldu. Ardından Furkan e, Cansu. Furkan yendi. Mert İhsan. Mert yendi. E, Çağatay Ayla. Çağatay Ayla'yı bir daha paket etti. Nisa Sercan. E, Oraya da geleceğim. Kibirli e, Sümeyye'nin konuşmasına Nisa Sercan'ı yendi. Sercan'ın işte bak geliyorum. E, Çağatay e, Çağlar Hakan'ı yendi. Ayten Sümeyye'yi yendi. İlhan Onur'u yendi. Barış İrem'i yendi. Tamam mı? Bir de İhsan, he, Mert İhsan'ı yenmişti. Şimdi bak orada Sercan'ın yaptığı tabakta kilis tava kalıp gibiydi. Hatırladınız mı bu olayın nereden çıktığını? Mehmet isyan etti. Arkasından Hakan olsun, Sümeyye'nin olsun, Onur'un olsun, İrem'i bile bir nebze kaldırıyor kaşıkla kalıp gibi. Ya yok, adam akıllı yapılmamış, çok sıkı. Kilis tava böyle olmaz. Peki nereden çıktı bu akıl?
Kilis tava denildiğinde yukarı çıktığında ilk başta Sümeyye anlatmaya başladı. Daha sonra Eylül biraz anlattı. Sümeyye yine işin içinde. Geçen haftaya gelin. Geçen hafta eli böğründe, orada eli böğründe ya nasıl yemekti, ay hay nasıl yemekti falan düşünürken bir anda Sümeyye'nin aklına gelmişti. Sümeyye ile Gizem de dedik, aa doğru, Sümeyye ile Gizem çak o piti piti karameli sepeti yaptılar. Bulduk bulduk çözdük biz bunu biliyoruz diye <laughs> yaptılar. Ama olmadı. Yenildiler. Peki kimin başının altından çıktı? Sümeyye. Dün akşam Kilis tava konusunda ta yukarı çıktıklarında daha takım kaptanları yarışmacıları aşağı dizmeden yukarıda konuşuyorlar. Konuşanlardan bir tanesi de Sümeyye. Şöyle yapılacak, böyle yapılacak, şu koyulacak, yanına bu konulacak diyen Eylül'le beraber. Ne oldu? İşte Sümeyye. Ya arkadaşlar bak, Sümeyye ilerler. Sümeyye'ye bir hikaye yapıyorlar, ayrı bir şey. Bu arada bir haber duydum. Doğruluğunu araştırmak lazım. Somut bir delilim yok. Gizem'in eşi pilottu. Bu pilot olan kişinin e, yanlışsam düzeltin, Acun'un uçağının pilotu olduğunu dair bir e, duyum gördüm. Bir haber gördüm bir yerlerde. Olabilir mi? Olabilir. Neyse. Sümeyye gazoz. Sümeyye orta segment biri. Ben en baştan söyledim. Bir daha söylüyorum. Sümeyye ilk birinci elemede, tek elemelerde beş dakikalık sürede kaz başı ciğer yaptığında ciğerden kan gelmişti. Yine de geçirdiler iki evet bir hayırla. Üçlü düellolarda Melda, Melda diye bir kadın vardı. Ansiklopedi gibi. De, gramajından süresine dakikasına kadar bilen süper bir kadındı. Sosunu gitti arkaya koydu. Hiçbir endişe, panik yokken. Ama ona rağmen Niyokim bir şey yapmışlardı. İkinci olmuştu. Sümeyye orada birinci olmuştu. Sümeyye ana kadro yarışmasına girmişti. Bakın bir şeyler gerçekten korunuyor. Ben Sümeyye'nin uzun soluklu veyahut da MasterChef'te birinci olma ihtimalini hiç görmüyorum. Ama son haftalarda gereksiz çıkışlar, gereksiz ortaya atılmalar. İlk haftalar sessiz, sakin, işine bakıyordu. Hiç ortalıkta yoktu ve tabağa geçiyordu. Güzel falan filan. Ama Sümeyye tabakları geçtikten sonra, şefler Metiye düzdükten sonra Sümeyye bir anda kabuğundan çıkıverdi. Çok konuşmaya başladı. Çok konuşmaya başladığında Çağlar'ı, o haftanın takımını Çağlar'ı da bozdu. Tek suçlu orada Sümeyye değil ama yine de ikinci kaptan gibi çağrıldı. Bu haftada e, Ayla'nın aklını karıştırdı. Gitti Çağlar'ı tekrar seçtirdi. Şu an on sıfır. Tarihi skor. Tarih bunu altın harflerle yazacak. on sıfır. Kim yendi? Kırmızı takım. Mavi takım değil. Ve Ayla'nın dokunulmazlığı da gitti.
Bu akşam bakalım neler olacak. Acayip şeyler olabilir. Şimdi oraları geldik. Sümeyye'ye bir koruma kalkanı var. Sümeyye'ye bir hikaye olacak. Ben eleştirdiğimde Sümeyye'yi sevenler beni eleştirmişti. Ben yine söylüyorum. Sümeyye etliye tuzluya girmesin. Çünkü Sümeyye'nin e, gastronomi konusunda background'u yok. İnsan beşeri ilişkilerde böyle tezgahlarda e, fırıldaklığı yok. Olmadığı bir şeye girdiği zaman böyle yağ gibi suyun üstünde çıkıyor, belli ediyor kendini. Ve dokunulmazlıkta yaptığında geliyorum oraya, karamelleri, krem karamelleri yaktı ve arkasından durumu kurtarmak için bir tane yuvarlak bir rulo yaptı, getirdi. Yanına elma kırıntı şey koymuş parçacıkları. Yanına da e, çam fıstığı koymuş. Şefler bayıldı. Eh, hadi git oradan. Bence en güzel yemek orada. Oraya da geleceğim. Özkan'ın yemeği. Çünkü bu bir yaratıcılık yemeğiydi. Sümeyye'nin yaptığı yaratıcılık yemeği değildi ki. Aynı şekilde geçen sene Beyza da böyle geçiyordu. Bir e, toz biberler, kimyonlar çıkmıştı. Şeflerin renkleri vardı ya, ona kimyon çıkmıştı. Yaratıcılık diye beyti sarma yapmış, içine kimyon katmıştı sadece ve şefler onu geçirmişti. Bu sene de Sümeyye. Neyse, Sümeyye'de daha fazla yüklenmek istemiyorum. Kaptan yemeği bilmiyorsa yapabileceği tek şey iyi biliyorum. Bak, Ayla kaptan yemeği bilmiyor. Bilmediği belli. Ben diyorum ya, bu düello oyunu e, takım oyunu değil. Ayla yaptığı tek şey ne biliyor musunuz? Arkadaşlara şunu söylüyor. Arkadaşlar, Hakan iyi gidiyor mu? İyi, sorun yok. Sümeyye iyi gidiyor mu? İyi gidiyor, sorun yok. İrem iyi gidiyor mu? Sadece bunu yapabiliyor. Gidip tezgahına dokunamıyor bile. Ama kaptanlık bu düello değil de takım oyunu olsa herkes birbirine yardım edecek. Birbirine destek verecek. Takım dayanışması. Ama orada Ayla sadece ekipteki arkadaşlara şunu söylüyor. Arkadaşlar iyi gidiyor mu? E, he, iyi gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ha, iyi gitti. Herkes dedi ki Ayla'ya iyi gidiyor, bir sorun yok. Sonuç on sıfır. Mehmet Yalçınkaya. Her zaman eleştiriyorum. Diyorum ki altı buçuk Mehmet. Son haftalara girdiğinde, çeyrek final son dört beşlere girdiğinde oylama yapıyorlar ya. yüz tane oy versin, seksen tanesi altı buçuk. İyi yemekte altı buçuk, kötü yemekte altı buçuk veriyor. Ben o yüzden Mehmet Yalçınkaya'nın lakabını altı buçuk Mehmet koymuştum. altı buçuk Mehmet diyor ki kimseye bir şey söylemeyeceğim. Eyvallah. Ayla geldi. Hatta biri daha şey yaptı. Dedi ki soru yok. Ayla geldi. Şefim dedi bir şey soracağım. Bir soru hakkım var mı? Yok dedi. Ben dedi bir şey sormuyorum.
Ya şeydi falan dedi işte tepsinin dedi kıymanın üstüne sos koyuyor muyduk bunu sordum. Mehmet de böyle yaptı. Ben cevap vermiyorum. Giderken bak cilveli hareketlere bak Mehmet Yalçınkaya'da. Bu soruyu duymamış olayım. Bak sinyali veriyor. Bu soruyu duymamış olayım diyor Mehmet. Niye? Öyle bir şey yok. Bu cevabı veriyor. Dönüyor arkasından. İlerlerken Onur davayı çekiyor. Diyor ki Onur diyor ki yok yok diyor var var diyor Mehmet Şef'in öyle değil mi? E, kıymanın üstüne diyor domates sosu yapın. Oradan Mehmet geliyor Onur'a ters ters bakıyor. Yani benimle alay mı ediyorsunuz? Böyle kızıyor, bakıyor. Onur orada davayı çakıyor. Mehmet gözleriyle ulan yemeğin üstüne domates sosu koyulmaz diyor. Onur davayı çakıp Ayla koymuyormuşuz diyor. Bak Mehmet Yalçınkaya ağzıyla değil vücuduyla, orasıyla, burasıyla, gözleriyle sorulan soruya cevap veriyor. <laughs> Seni gidi fırıldak. Ya her türlü oynuyorlar. Kapat ağzını. Soru sorabilir miyim? Yok. Git yerine de. Dön arkanı git. Hiç duyma ne sorduğunu. Ama ya olur mu? Mehmet sordu. Onu mutlaka vücut diliyle, orasıyla, burasıyla, gözüyle, kaşıyla Mehmet Yalçınkaya cevabı vermesi lazım. Yani durabilir mi onlar? Ay. Sezer gitmiş Özkan'a fırına pide için tüyo veriyor. Lan Özkan'a niye tüyo veriyorsun? Rakip. Ben bunları anlamıyorum ya. Diyor ki alt kata koyma üst kata koy diyor. Pide orada olmaz diyor tırnak pide için. Allah Allah Allah. Ayla yaptı yemeği geldiler. Şef dedi ki bir gram tat tuz yok. Tırnak pide berbat. Eee Ayla Hanım. Fırına atarken gördüm bıçakla kıymayı böyle sanki pizza keser gibi kesti. Yanlış olduğu oradan belliydi. Giderken yanlıştı. Sercan Nisa'ya oyun verdi. Sercan'ın yaptığı resmen kalıp. Bak bir de İrem'e geleceğim. Farklı bir şey. İrem'i niye yazmadılar? Hiç onu anlamış değilim. Sercan Nisa'ya kaybetti. Nisa'nın arkasında şey vardı, Çağlar vardı, Çağatay vardı pardon. O bu destekledi. Eyvallah geçti. Burada şey yaptık. Eli böğründe kilis tava. Sümeyye'nin parmağı var her şeyin altında, Sümeyye Foz. Yazmışım buraya. Skoru görünce kilis tava gibi yağlarım eridi. Güzel bir şey. İrem yine kıymayı hamburger gibi yapmış. Dedim ya, bir daha söyleyeyim. İrem'in kıyması, koyduğu tavadaki kıyma böyle kalın. Normalde bu serçe parmağın kalınlığı kadar olacak bir kıyma olması lazım. Ekmeği banacaksın, tırnak pideni alacaksın. Böyle löp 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 yiyeceksin.
Hatırlıyor musunuz? İrem hanımefendi American fast food, you know? Yes, come on falan filan diyor bir de. Bir de yiyeceğim sizi diyor. Barış onu çıtır çıtır yedi. Resmen var ya löp et gibi zaten. Yani yanlış anlamayın, biraz kilolu olduğu için. Hakaret değil. Hanımefendi Amerika'da hala kafası hamburger kafasında. Hamburger kafalı e, İrem. Çiğ börek yapıldı Eskişehir. Hatırlıyor musunuz? Mehmet bir geldi, çiğ böreğini bir kesti, onun içinde böyle kalın e, kıyma var. Dedi ki hamburger kıyması bu. Dün de yaptığı kilis tavadaki et nereden baksan böyle ince detay kessen üç tava çıkar ondan. Oradaki kıymadan, etten, zırhta geçirdiklerinden. Ya kadında hala Amerikan kafası var. Hala e, fast food, sokak lezzetleri mantığı var. Eti çok bulmuş. Doğruya babam. Bir de bam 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 vuruyor, masayı kıracak. Ha, Barış İrem'i yedi. İrem yine sezon şey başlangıcında yiyelim şunları dedi. İrem ne kadar insan yemeye meraklısın sen ya. Ama hep paket oluyorsun. Ah, Somer skoru görünce eh, mavi takımla makara yaptı. Harbiden ti'yi aldı. Tabak kaybedenleri mi yazacaksınız diye bir giydirme yaptı. Aslında tabak kaybedenler hepsi kaybetti ama burada tabak kaybedenlerin daha üstesi Ayla dokunulmazdı ama Sümeyye mutlaka yazılmalıydı abi ya. Yazdık. Ondan sonra geldi dokunulmazlık oyununa. Ne geldi? Bayram içi beyazı. Çanakkale. Bayram içinde olan. Biga'nın orada bilirim. Kaz Dağları eteklerinde. Kaz Dağları'nda öyle bir hava akımı, öyle bir oksijen var ki sırf oraya özgü o havanın, o rüzgarın o şeyiyle oluşan erik tarzında büyük güzel bir şey. Manyak da güzel bir şey, tamam mı? O geldi. Ee, Sümeyye iki tane tavada karamel yaktı. Bak acemiliğe bak, toyluya bak. Tavada iki tane karameli yaktı, lavaboya attı. Ardından bir tane de crumble yaktı. Crumble yaktı. Bak iki tane karamel yaktı. Musluğun altına attı. Bir de fırından çıkardı, crumble yaktı. Bunları yaktı. Hiçbir cacık yok. Gitti numaradan bir rulo yaptı. Yanına koydu çam fıstığı, elma şeyleri, parçacıkları böyle. Hani farm mı derler böyle şey gibi fare dişi büyüklüğünde. Adamlar onu beğendi. Beğenilecek mi? Emek var mı? Yaratıcılık var mı? Hayır. Ama geçirdiler. Dört kişi çıktı. On kişiden. Özkan, Sümeyye, Cansu, İhsan. Bak İhsan'ınki bile e, Sümeyye'den güzeldi. Cansu'nunki bile güzel. Cansu'nunki kreatif. Tamam mı? Şey, naif bir ince tabak. Fine dining. Hadi diyelim.
Cansu dördüncü oldu. Özkan'ın tabağı daha fazla işçilik var. Daha fazla ürün yaratıcılık var. Ya istedikleri gibi oynuyorlar. Üçüncü oldu. Üçüncü olduğu an dedim ki aa, çünkü dedim burada e, İhsan'ın şey, Özkan üçüncü oldu. İhsan'la kaldı Sümeyye. Dedim ki İhsan'ın tabağını bunlar geçirmez. Altında bir su, suyu falan var. Hop Sümeyye dediler. Hadi burada buradan yak. Hiçbir halt yapmadan Sümeyye'yi kurtardılar. Bu açık ve gerçek. Ama Ayla'ya güzel oldu. Çok da güzel oldu. Yakışık oldu. Hem de öyle bir şamar yedi ki on sıfır. beş dört bitse veyahut da işte altı dört bitse eyvallah. yedi üç bitse eyvallah. Ama on sıfır. sıfır. Zero. Sümeyye Sercan'ı potaya attı derken de Nisa'nın Sümeyye Sercan'ı potaya atarken Sümeyye'nin yapmış olduğu terbiyesizliğe bak. Bak bu kız fazla olmaya başladı. Sümeyye'yi millete tepki olsun diye ortaya atıyor olabilirler. Sosyal medya ayaklansın diye. Çünkü Ayla'nın yapmış olduğu Çağlar'ı seçtiği için sosyal medya yıkılıyordu. Şimdi Sümeyye'nin yaptığı bu söylemler gereksiz bir tabakla geçmesi yine sosyal medyayı ayağa kaldıracak. Sümeyye dedi ki Sercan'a, sen dedi Nisa'ya kaybettin dedi. Bu bir hakaret, bu bir aşağılama, bu biraz yukarıdan bakma, bu terbiyesizlik, bu olmaz. Nisa'ya kaybettin. Yani Nisa, Nisa çok mu kötü? Ben sana söyleyeyim mi? Ee, Nisa senden bir gömlek aşağıda, biliyor musun Sümeyye? Ama Sercan Nisa'ya kaybetti diye, çünkü Sercan'ın kaybetmesindeki sebeplerden bir tanesi de sizin söylediğiniz tekniklerden dolayı adam yemek yaptı olmadı. Ha, Sercan'a geliyorum. Sercan yemek çıkıyor Sütlaç'ta bile. Ben bunu yapamazsam dedi, anneannem benim terlikle ağzıma vurur falan, böyle hareketler yaptı. Dün de Kilistava çıktığında böyle hareket yapıyor. Ben biliyorum hesabı. Hiçbir cacık yok Sercan'da. Trakya'nın gülü. Ama Sümeyye'nin söyleyişi Nisa'ya kaybettim. Bu çok yanlış bir şey. Bu çok yanlış bir şey. Olmaz. Neyse, oylama oldu. Sercan zaten potada. Oylama oldu. Oylamada İhsan gider diye beklerken abi baktığımızda İrem'e hiç oy çıkmadı. İrem düşmesin mi? Takımın morali bozulmasın mı? Bana ne abi? Bana ne kardeşim? Yapacaksın. Yaptığın et üç tane kilis tava çıkaracak kadar et koymuşsun. Bu da büyük hata. Değerlendirmeye alınmayacak derecede. Hadi öbürküleri anlıyorum. beş oyla Özkan çıktı.
beş oyla Özkan ikinci aday oldu. dört oy Hakan'a. Hakan da kendine gelir diye ümit ediyorum. Yarışmayı, oyunu kaybetti. Bir de dört tane oy aldı. dört tane Onur aldı. Onur'un aklı gitti. Az kalsın potaya gideceğim diye. Ben Onur'un gitmesini beklerdim. iki İhsan, iki Cansu, üç tane Eylül. Geçen hafta üç sıfır yapan, iki haftadır mavi takım kaptanlığını alan Eylül Hanım bir anda tepeden dibi gördü. Eleme potasına girdi. Bak, takım oyunda tabağı, kilis tavayı çok yağlı yapmış. Resmen kıyma suyun içinde, yağın içinde geziyordu. Yapamadı. Dokunulmazlıklarda dörde giremedi. Oylamada üç oy aldı. Az kalsın belki potaya gidebilirdi. Ama yine de söylüyorum, İrem'e oy çıkmamasına tepki. İrem'den niye çekiniyorsunuz ya? Vereceksin kardeşim. Bu kadar basit. Cansu'ya niye iki oy? Ya yok efendim, e, potaya çok gitmiş. Gitmişse gitmiş. Demek ki yapamıyor ki gidecek. Ama on sıfır kardeşim, hepsi kaybetti ya. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Hangisinin hakkını savunalım ki? İlk gün bitti. on sıfır. Tarihi skor. Ayla bunu hak etti. Sümeyye'yi kayırdı şefler. Dokunulmazlık verdi. Normalde Sümeyye'nin e, potaya gitmesi gerekiyordu. Çünkü akıl verenlerden biriydi e, kilis tavayla ilgili. Bugün ikinci oyun var bu akşam. Bakalım kim kazanacak. Ama bu leke Ayla'nın üzerinden uzun süre çıkmaz. Şefler bunun makarasını yapar. Anlatın. Ayla ettiğini buldu. Yorum yazın. Sümeyye'ye de yazın. Ben Sümeyye'nin dokunulmazlık aldığı tabakta emek görmüyorum. İki tane krem şey yaktı. İki tane orada e, nasıl söyleyeyim, şurada duruyor. Sümeyye hiçbir cacık olmadığı halde şey yaptı. Hadi orada şey yapalım. Krembıl'ı yaktı. Krem, şeyi yaktı. Orada krem, krem, kremayı falan neyse işte. Üç tabak yaktı bir fırında ama yine çıktı. Dandikten bir şey yaptı. Dokunulmazlık aldı. Sizce dokunulmazlığı hak etti mi? Anlatın. Kırmızı bir sıfır önde. on sıfırlık skorla. Bugünlük bu kadar. Biz birlikte güçlüyüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.